Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.
Koy dede koy. Yapıştır. Aa!
Baba, Can. Ne oluyor burada?
Sakin ol baba ya. Biz burada kutlama yapıyoruz. Hah. Asuman abla yapmış, yiyecek mi?
Saatin farkında mısınız siz?
Can Can biraz eğlensin istedik Onur.
Baba, öyle de böyle eğlence mi olur? İyice zıvanadan çıktı bu çocuk.
Yok ya baba, abarttın iyice.
Evet Onur. Biraz abarttın.
Tam zamanında geldiniz Onur Bey. Laf söylüyorum ama dinletemiyorum.
Can, hadi yatağa. Matmazel, ilgilenir misiniz lütfen?
Elbette.
Ya bu ne böyle ya? Biz hep sopa gibi durmak zorunda mıyız? Eğlenme hakkımız yok mu bizim ya?
Hala konuşuyor ya. Ya baba, iyice garip oldu bu çocuk. Ardından kaçırılma.
Ona neyin iyi geleceğini biliyorum ben. Biraz rahatlaması lazım. Sürekli ders, sürekli kurallar. Sen çocukluğunu unuttun herhalde. Ha? Evden kaçmalarını, dadına yaptıklarını, okulu ne hale getirdiğini. Hatırla biraz hadi. Çocuk bazen böyle yetiştirilir.
Ben sadece iyi yetişsin. Doğru olanı yapsın istiyorum baba. Hepsi bu.
Sadece kurallarla olmaz işte o. Ha?
Ay, ay. Ay, ay.
Hadi bakalım dökülün. Hadi bakayım dökülün, dökülün, dökülün.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Hoş geldin.
Bakalım.
Hoş geldin, hoş geldin.
Ne yapıyorsun Hanife abla?
Maşallah, maşallah.
İyiyim, iyiyim ya. Çok şükür iyiyim ya. Ne yapıyorsun lan Erdem? Ha? Berfin? Kız Kader, ne yapıyorsunuz?
Abla görüyorsun değil mi bak Messi bu kadar tezahürat almamıştır. Kıymetini bil yani.
Aa, benim çocuklar tamam abartma sen de ha.
Çocuklar bir yere kaybolmayın birazdan araba ittireceksiniz tamam tekrar.
Bak ya, ne var?
Lan oğlum. Şık sıpaları.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Maşallah turp gibisin. Geçmiş olsun.
Bak ben sana demiştim annem iyileşecek diye.
Çiğdem, gel öpeyim seni ben teyzem. Bal kızım, özledim seni. Ha?
Hadi bakalım siz içeri geçin, ben size tabak hazırlar getiririm, tamam mı?
Kız Perihan sen nasıl bir kadınsın? Neler yapmışsın böyle?
Aa, şunlara bir bak. Aa, nohut, pilav, ay ense, börek, patates, aa, köfte.
Ay ne kadar masraf yapmışlar ama haklarını nasıl ödeyeceğiz?
Olsun kızım. Herkesin kötü bir günü var. Sen de ona yaparsın. Komşuluk öyle birbirini kollamak değil mi?
Çok doğru dedin.
Hadi sen geç otur dinlen. Ben size çay koyayım sıcak sıcak.
Ben acayip acıktım ya.
Dur bekle Osman ya.
Sen ne zaman aç değilsin ki oğlum?
Hatırlamıyorum ki. Doğuştan beri açız yani.
Bak ya.
Şu nohuta var ya elimi de aldırasım var ha.
Şükret ablam, azıcık şükretmeyi bil.
Çok şükür.
Buna da şükür.
Öyle öyle.
Hocam beni seçin ya. Bunları seçmeyin hocam. Beni seçerseniz garanti veriyorum iyi bir şey olacak. Seçin beni, bunları değil ya. Seçin.
Sen gel Emre. Geç turuncu takıma bakalım.
Çok hevesli görünüyorsun Can. Hayrola?
Hevesliyim tabii oğlum. Takıma seçilmeye çalışıyorum.
Sen mi futbol oynayacaksın Can?
Yok deden. Can yapma ya. Futbolda nasıl olduğunu hepimiz biliyoruz. Bak bu top tanıdın mı? Bak bu da kale.
Can saçmalama oğlum. Sen aynı anda iki ayağıyla topa vurmaya çalışan dünyadaki tek topçusun.
Ben şimdi bir futbol oynayayım da siz kimle dalga geçtiğinizi görün.
Hocam beni seçer misiniz ya? Lütfen, hayat memat meselesi.
Ama Can, sen futbolda pek iyi olmadığını söylemiştin. Mesela eskrimde daha iyisin, Aikido'da iyisin ama futbol?
Ya hocam diğer sporlarda başarılı olan bunda da başarılı olur. Ya bir şans verin hocam ya. Ben de dalga geçtiler.